Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyuruyor ki, Veresetül Enbiya. Kimdir bu? Peygamber Efendimizin varisleri, alimler, ilmiyle ameliden, Kur'an'ı okuduğu gibi yaşayan, tarik Allah'a sülûk eden, Allah'ın yoluna sülûk eden, Resulullah Efendimizin sünnetlerini ihya eden insanlar Peygamber Efendimizin varisi. Bu varisler de bu dünyayı da hem de ahiretimizi aydınlatmak için birer liderdir. Diğerleri siyasetçiler bir lider bulunca, maneviyat ebedi alem yolcusu Allah'a inanan insan da elbette bir lider etrafında ne yapacak? Toplanacak. Ne diyecek? Abdestinizi alın, namazınızı kılın. Git adam öldürün, git cinayet işleyin, şunu yapın, bunu yapın. İslam'da yok. Tasavvufta hele hiç yok. Bugün bir misal vereyim. Medresede avam, havas, hasülhas sorusu çıkıyor. Kabiliyetli bir derviş diyor ki, efendim bu avam nedir, havas nedir, hasülhas nedir? Bunu bir izah etsen deyince o çocuğun anlayacağı şekilde evladım git işte Selimiye Camisi'nde sabah namazını kıl. Herkes kalkar, 3 kişi kalır. Elinde tesbihle. Birisi minberin yanında, ona bir tokat vur. İkincisi de onun bu arada, ona da tokat vur. Üçüncüsü de mihrabın yanında. Ona da tokat vur. Hiç seslenme. Onlar ne söylüyorsa al gel diyor. Adam gidiyor. Namazını kılıyor. Sabah namazını hakikaten 3 kişi. Birine geliyor tokadı bir vuruyor. Ağzından ne bileyim ne çocuğu ne bileyim ne diyeyim başlıyor küfür yapmaya. O da ona tokat vuruyor. Ya gözünün önüne yıldız döşenmiş. Üstadım sabah namazından sonra da beni buraya dayak vurdurup da dayak yemeye mi geldin? Diyor, çok zoruna gidiyor. O adam da kuvvetliymiş. Birdenbire dönüyor, vuruyor. İkinciye varıyor, ona da tokat vuruyor. O da Allah diyor, şöyle diyor, bakıyor. Üçüncüye tokat vuruyor, o da hu diyor. Hiç sesini çıkarmıyor. Geliyor medreseye. Gittim evladım, gittim diyor. Tabi talebeler de hep burada bu mevzuyu dinliyorlar. Şimdi size diyor pratik olaraktan anlatacağım. Oğlum ne yaptı birinci? Efendim vurdum bana sordu. O işte avamdır. Müslümanın avamı. İnanıyorum dir de Allah ve Resulüne nefsine bağlıdır. Eline geleni, diline geleni yer, boğazına geleni yer, eline geleni vurur, arkasına geleni deper. Bu nefsine bağlıdır. Ne kadar inansa da İkincisi Allah dedi döndü baktı. O da havas ehlidir. Allah'ı seven insandır. Ya Rabbi bu tokadı seher vaktinde yedim ama kimin eliyle vurdum diyeyim diyor müsebbip. Sebep arıyor diyor. Üçüncüsü ne yaptı? Hu dedi, hiç bakmadı diyor. İşte o da Allah'a dosttur diyor. Ondan geldiğini bildiği için ona boynu büktü. Ki tasavvufta katiyen yakma, yıkma, öldürme, eza etme, şunu yapma, bunu yapma diye bir şey yok. İnsanları irşad.